Tarih her zaman silinmez. Bazen göz önünde gizlenir. Hitler'in kurşun geçirmez Mercedes'inden Rusya'da kilitli bir şekilde saklanan gizemli bir küresel tankına kadar bu uzun zamandır kaybolmuş savaş makineleri dünyanın unutmaya çalıştığı korkutucu sırları açığa çıkarıyor. On yıllarca gizlenmiş İkinci Dünya Savaşı Nazi araçlarını tanık olmaya hazır olun. Numara yirmi, Mercedes-Benz yedi yüz yetmiş üç K. Bu İkinci Dünya Savaşı sırasında Adolf Hitler tarafından kullanılan ultra zırhlı bir limuzin olan Mercedes-Benz yedi yüz yetmiş K'dır. Grosser Mercedes lakaplı bu devasa araç hem korkutma hem de ulaşım amacıyla yirmi feet'ten uzun kurşun geçirmez, camla zırhlı ve neredeyse on bin pound ağırlığında inşa edilmiştir. Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte A B D güçleri Hitler'in dağ tatilinin yakınındaki Berchtesgaden'de bir demiryolu düz vagonunun üzerinde bu etkileyici makinelerden birini keşfetti. Almanya'nın son günlerindeki kaos içinde terk edilen araç hala olağanüstü bir durumda bulunuyordu. Hurdaya çıkarılmak veya depolanmak yerine birkaç yıl boyunca A B D ordusuna ait bir personel aracı olarak yeniden kullanıldı ve bin dokuz yüz elli altıda açık artırmaya çıkarıldı. Sonunda Ottawa'daki Kanada Savaş Müzesi'ne ulaştı ve şimdi cam arkasında restore edilmiş, korunmuş ve hala derin tepkiler uyandıran bir şekilde duruyor. Bu sadece bir lüks araç değil, Nazi rejiminin en üst düzey liderliğiyle doğrudan bağlantılı bir korkutucu eserdir. Numara on dokuz. Bodrum'daki Panther Tankı. Bir özel evde bulmayı bekleyeceğiniz şeylerden biri gerçekten İkinci Dünya Savaşı Panther Tankı mı? Kimde böyle bir şey var? Ancak iki bin on beşte Almanya'nın Heikendorf kentinde yetkililer, tarihçiler ve yerel halkı şaşkına çeviren bir keşif yaptı. seksen dört yaşındaki bir adam villasının altında, evet Bodrum'da tam olarak korunmuş bir Nazi Panther tankını on yıllar boyunca saklamıştı. Sadece tank değil, aynı zamanda devasa bir uçak savar, silahı da dahil olmak üzere askeri malzeme yığını vardı. Söz konusu olan genellikle müzelerde veya savaş filmlerinde gördüğünüz İkinci Dünya Savaşı'na ait orijinal makinelerdi, sessiz bir Alman mahallesinin altında gizli değil. Peki bir tank nasıl Bodrum'da kalabilir? Yerel halk onun eski günlerde kar temizlemek için kullandığını söylüyor. Komşunuzun Nazi tankıyla sürüş yolunu temizlediğini hayal edebiliyor musunuz? Yetkililer koleksiyondan haberdar olduktan sonra Alman ordusu, polis ve tarihçiler olay yerine akın etti. Ancak onu kaldırmak pek hızlı bir iş değildi. Tankı çıkarmak için yirmiden fazla askerden oluşan bir ekibin neredeyse dokuz saat çalışması gerekti. Ardından gelen yasal drama da oldukça yoğun geçti.
Alman yasaları savaş silahlarına sahip olma konusunda katı kurallara sahiptir ve tank sahibi uzun bir mahkeme mücadelesine girdi. Sonunda tank el konuldu ve hikaye dünya genelinde manşetlere taşındı. Numara on sekiz. Nadir bin dokuz yüz otuz sekiz Mercedes beş yüz kırk K. Hangi tür araç o kadar nadirdir, o kadar değerlidir ve o kadar tarihi bir yük taşır ki birisi onu İkinci Dünya Savaşı sırasında bir bodrum sığınağında saklamış ve neredeyse altmış yıl orada bırakmıştır. Bin dokuz yüz otuz sekiz Mercedes-Benz beş yüz kırk K Sport Tourer. Şık, güçlü ve son derece nadir olan bu model yalnızca iki adet üretilmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde Dresden müttefik bombardımanına hazırlanırken araç yok olmaktan veya el konulmaktan korumak için sessizce yeraltı sığınağına kapatıldı. Ve sonra kamu hafızasından kayboldu. On yıllar geçti. Savaş sona erdi, dünya değişti. Ancak bu otomobil hazinesi dokunulmadan molozların ve zamanın altında gizli kaldı. iki binlerin başına kadar araç nihayet ortaya çıkarıldı, tozlu ama şaşırtıcı bir şekilde sağlamdı ve tekrar ışığa çıkarıldı. beş nokta dört litrelik süper şarjlı inline sekiz motoruyla saatte yüz on mil hıza ulaşabilen bir araçtan bahsediyoruz. O dönemde duyulmamış bir şeydi. Bu sadece bir makine değildi, Nazi Almanyası'nın elitleri tarafından kullanılan bir lüks ifadesiydi. Michigan Uluslararası Otomobil Fuarı'nda restore edilip sergilendiğinde izleyicileri şaşkına çevirdi. Krom detaylar, akıcı çamurluklar ve gürleyen motor bunun sadece bir otomobil olmadığını, tekerlekler üzerindeki tarih olduğunu açıkça gösterdi. Numara on yedi. Vimoutiers Tiger tankı, elli yedi tonluk bir savaş sembolünün tarihten kaybolması gerçekten mümkün mü? Ve neden tekrar ortaya çıktı geçmişin bir hayaleti gibi bir hendekte çürüyerek? Bu hala ayakta kalan en nadirdik Dünya Savaşı kalıntılarından biri olan Vimoutiers Tiger tankının hikayesidir. Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Normandiya Savaşı'nın sıcaklığı sırasında bir Alman mürettebat, küçük Fransız kasabası Vimoutiers'in hemen dışında Tiger uyarı tanklarını terk etti. Müttefikler hızla yaklaşırken mürettebatın tankı bırakmaktan başka seçeneği yoktu. Arkalarında bıraktıkları sıradan bir araç değildi. Nazi Almanyası'nın en çok korkulan ve güçlü tanklarından biriydi. Yıllarca bu mekanik canavar yolda sessizce oturdu, çamurun yarısına gömülmüş ve yavaşça parçalanıyordu. Yerel halk bile ondan parçalar topladı, tarım aletleri için, metal teller için kablolar, onu daha çok hurda olarak gördü. Ancak askeri tarihçiler için bu bir altın madeniydi. Bu Tiger yay tanklarından yalnızca bir avuç kadar savaşta hayatta kaldı ve çoğu müzelere veya hurda sahalarına gitti.
Peki nasıl oldu da unutulmuş bir enkazdan korunan bir anıta dönüştü? bin dokuz yüz yetmişlerde tarihçiler ve kasaba yetkililerinin çabaları sayesinde tank nihayet ne olduğunu kabul etti, korunmaya değer bir tarih sembolü olarak tanındı. Hendekten çıkarıldı, yerinde restore edildi ve bulunduğu yere bir savaş anıtı olarak yerleştirildi. Numara on altı. Gizemli Kugelpanzer. Hangi tür araç bir top mermisi gibi yuvarlanır, bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünür ve kayıtlardan neredeyse tamamen kaybolur? Kugelpanzer değil, Dünya Savaşı sırasında inşa edilen muhtemelen en garip Nazi aracıdır. Sadece bir tane bulunmuştur. Bu garip küresel tank yaklaşık beş feet genişliğinde ve eğimli çelik zırh ile inşa edilmiştir. Sovyet güçleri tarafından İkinci Dünya Savaşı sırasında ele geçirilmiştir. O zamandan beri Rusya'daki Kubinka Tank Müzesi'nde saklanmaktadır. Neden inşa edildiği veya nasıl kullanılması gerektiği konusunda kimse tam olarak bilmiyor. Keşif için mi tasarlandı, kablo döşemek için mi, belki de psikolojik savaş için, tarihçiler hala emin değil. Bildiğimiz tek şey Kugelpanzer'ın askeri bir araç için son derece hafif olduğu bildirildiğine göre yalnızca yaklaşık bir bin sekiz yüz pound ağırlığında olduğu ve küçük bir motorla çalıştığıdır. Bu bile sonsuz sorulara yol açtı. Bu bir prototip mi? Başarısız bir deney mi? Yoksa asla hayata geçmeyen daha gizli bir şey mi? Numara on beş. Borgward dört. Modern bir şehrin altında gömülü bir Nazi yıkım aracını nasıl yanlışlıkla bulursunuz? iki bin onda Viyana'daki inşaat işçileri hiç beklenmeyen bir şeyi neredeyse mükemmel bir şekilde korunmuş bir Borgward dördü toprak altında ortaya çıkardıklarında tam olarak böyle oldu. Bu tipik bir tank değildi. Borgward dört, İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler tarafından tasarlanan uzaktan kumandalı bir yıkım aracıdır. Yaklaşık on bir feet uzunluğunda ve yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz pound ağırlığında büyük patlayıcı yükleri taşımak ve bırakmak için inşa edilmiştir. Ardından patlama olmadan önce uzaklaşmak için. Ancak bu makine gerçekti ve zamanının çok ilerisindeydi. Viyana'da bulunan ünite altmış beş yıldan fazla bir süre yer altında kalmış, tamamen unutulmuştu. Tarihçiler muhtemelen savaş sırasında terk edildiğini ve daha sonra şehir yeniden inşa edilirken moloz veya inşaat kalıntılarıyla gömüldüğünü düşünüyor. Araç ortaya çıkarıldığında askeri tarihçiler ve mühendisler onu restore etmek için işe koyuldular. Artık tamamen temizlenmiş olan bu araç Viyana'daki Heeresgeschichtliches Müzesi'nde gururla sergileniyor ve ziyaretçiler bu nadir uzaktan kumandalı savaş tarihi parçasını yakından görebiliyor. İşte onu bu kadar ilginç kılan şey. Almanya yalnızca yaklaşık altı yüz adet üretti ve bunların çoğu savaşta imha edildi. Bu kadar iyi durumda bir tane bulmak bu son derece nadir. Numara on dört. Bergetiger kurtarma aracı silahı olmayan yerine bir vinç olan ve neden var olduğu konusunda kimsenin pek emin olmadığı bir tank, hala tank mıdır? Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan keşfedilen en garip araçlardan biri olan Bergetiger'ın tuhaf durumudur.
Savaşın son yıllarında müttefik güçler İtalya'daki bir yolda garip bir manzarayla karşılaştılar. Bir Tiger Wayne şasisi ancak normal seksen sekiz milimetre top yerine bir boom ve vinç kurulumu vardı. Silah gitmişti, yerine ağır bir şeyi kaldırabilecek veya çekebilecek gibi görünen ekipmanla değiştirilmişti. Hasar görmüş tankları kurtarmak için inşa edildiği varsayılmıştır. Bu nedenle müttefik askerleri ona Bergetiger adını vermiştir, yani kurtarma kaplanı. Ancak burada işler ilginçleşiyor. Hiçbir Alman kaydı bu aracın standart bir kurtarma tasarımı olarak var olduğunu doğrulamamıştır. Aslında tarihçiler vinçin altmış tonluk bir tankı çekebilecek kapasitede olmadığını savunuyor. Peki bu gerçekten ne içindi? Bazıları mayınları temizlemek veya engelleri kaldırmak için kullanılan bir saha modifiye aracı olduğunu, belki de özel ekipmana ihtiyaç duyan bir Alman birimi tarafından baskı altında yapıldığını düşünüyor. Diğerleri bunun bir seferlik deney veya sadece hasar görmüş bir Tiger'ın son çare olarak yeniden kullanılması olabileceğini öne sürüyor. Her ne olursa olsun sadece bir tane bulunmuştur ve daha fazla soru bırakmıştır. Numara on üç. Panther iki zaman kapsülü. Gerçek bir eylem görmemiş bir prototip tankı yakalamak mı? Bu kadar nadir bir şey nasıl hayatta kalır? İşte tam olarak bu Alman zırhını bir sonraki seviyeye taşımak için tasarlanan, gelişmiş bir Nazi tasarımı olan Panther iki'nin başına gelenlerdir. Ve bugün hayatta kalan tek şasisi Georgia'daki Fort Benning'de sessizce duruyor. Panther iki, orijinal Panther tankının güçlendirilmiş bir versiyonu olarak tasarlanmış, daha güçlü zırh, daha iyi ateş gücü ve daha fazla savaş alanı dayanıklılığı sunması amaçlanmıştır. Bu Almanya'nın müttefik tank hakimiyetinin artan tehdidine verdiği bir yanıt olmuştur. Ancak geliştirme başladığında savaş zaten Nazilere karşı dönmeye başlamıştı ve kaynaklar daralmıştı. Sadece birkaç Panther iki prototipi üretildi ve çoğu ya imha edildi ya da hurdaya gitti. Ancak bir şekilde bu şasilerden biri savaşın sonlarına doğru farklı bir Panther modelinden bir kuleyle birlikte A B D D güçleri tarafından ele geçirildi. Bu bile onu Amerikan topraklarına ulaşan en nadir İkinci Dünya Savaşı zırhlı araçlarından biri haline getiriyor. Bugün bu araç tarih meraklıları ve askeri tutkunlar için gerçek bir makineyi görme fırsatı sunan Fort Benning'deki Ulusal Zırh ve Süvari Müzesi'nde bulunmaktadır. Numara on iki. S D K F Z iki yüz elli dört. Baskıcı bir rejimden kaçmanın tek yolu zırhlı bir İkinci Dünya Savaşı aracı olsaydı, işte S D K F Z iki yüz elli dört ile tam olarak böyle oldu. Garip görünümlü bir makine savaş kalıntısı ve cesur bir kaçış hikayesinin bir parçası. İlk olarak Avusturya'da bir topçu traktörü olarak inşa edilen S D K F Z iki yüz elli dört, daha sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusu tarafından tamamen kapalı bir zırhlı personel taşıyıcısına dönüştürüldü. Eşsiz bir hibrit tasarıma sahipti, tekerlekler ve paletler arasında geçiş yapabiliyor, engebeli araziler için ideal hale getiriyordu. Ancak bu özel aracın gerçek hikayesi savaş yıllarından yıllar sonra başladı.
bin dokuz yüz elli üçte bir Çek tamirci Komünist Çekoslovakya'dan kaçmak için çaresiz hale geldi. Peki ne yaptı? Terk edilmiş bir S D K F Z üç yüz elli dört aldı, gizlice restore etti ve kendisini ve ailesini ağır korunan sınırdan Batı Almanya'ya geçirmek için kullandı. O kaçış küçük bir başarı değildi. Devriye gezileriyle başa çıkmak, ateşten kaçınmak ve altı feet yüksek ve neredeyse on beş feet uzunluğundaki beş tonluk zırhlı bir makinede zorlu arazide hayatta kalmak zorundaydılar ama başardılar ve bu araç Özgürlük Tankı lakabını kazandı. Bugün aynı S D K F Z I T dört özel mülkiyette ve dikkatlice korunuyor, hala özgürlüğe giden vahşi yolculuğunun izlerini taşıyor. Numara on bir. Breda'daki Panther Tankı. Bir şehir neden barışı onurlandırmak için bir zamanlar Naziler tarafından kullanılan bir tankı onursun? Bu Hollanda'nın Breda kentindeki Wilhelmina Parkı'nda gururla sergilenen Panther Ausav'ın arkasındaki dikkate değer hikayedir. Bu tank bir çatışmada ele geçirilmedi veya bir savaş alanı kalıntısından çıkarılmadı. Aslında bin dokuz yüz kırk dört sonlarında Breda'yı Alman işgalinden kurtarmalarına yardımcı olduktan sonra Polonya birinci Zırhlı Tümeni tarafından bağışlandı. Aracı hurdaya çıkarmak yerine savaşta verilen şiddetli mücadeleleri ve kaybedilen hayatları onurlandırmanın bir yolu olarak geride bırakmayı tercih ettiler. Panther tam boyutlu neredeyse kırk beş tonluk bir makinedir, yaklaşık yirmi dokuz feet uzunluğunda ve güçlü yetmiş beş milimetre topa sahiptir. Savaş sırasında Nazi Almanyası'nın en gelişmiş tanklarından biriydi ateş gücü ve zırhı ile korkulan bir araçtı. Ancak Breda'da rolü tamamen değişti. Yerel halk artık ona Polonya tankı diyor, oysa aslında Alman, çünkü kurtarıcılarının getirdiği özgürlüğü temsil ediyor. Tarihi bir eser barış dolu bir anı haline geldi. Numara on. Amfibi Nazi aracı İkinci Dünya Savaşı'ndan hangi makine suya doğrudan dalıp hala sağlam zemin üzerinde hareket ediyormuş gibi devam etme cesaretini gösterdi? V B Schwimmwagen hem araba hem de bot olan tuhaf ama harika bir Alman mühendislik eseridir. bin dokuz yüz kırk ikide Porsche ve Volkswagen tarafından geliştirilen Schwimmwagen Nazi birliklerine zorlu arazilerde ve hatta suda hareket etme yeteneği sağlamak için tasarlandı. Su geçirmez gövde dört tekerlekten çekiş ve geri çekilebilir pervanesiyle karada saatte elli mil, suda ise saatte yaklaşık altı mil hızla seyahat edebiliyordu. on beş binden fazla üretilmiş olan bu araç tarihin en çok seri üretilen amfibi aracı unvanını elinde bulunduruyor. Doğru. Bu kompakt, dayanıklı küçük araç türündeki diğer her şeyi geride bıraktı. Askerler nehirler, göller ve çamurlu arazilerde sürüş yaparken şaşırtıcı bir kolaylıkla kullanabiliyorlardı ve bu da onu keşif ve hızlı taşıma görevleri için favori hale getiriyordu. Bu tuhaf makinelerin birçoğu savaş sonrası kayboldu veya hurdaya çıkarıldı, ancak bazıları kelimenin tam anlamıyla yeniden ortaya çıktı.
Ahırlarda, garajlarda veya hatta nehirlerde batmış halde yeniden keşfedilen her bir Schwimmwagen, savaşın daha az bilinen teknolojik yönüne bir göz atmamızı sağlıyor. Bugünün mistik konusuna hazır olun. İşte neredeyse seksen yıl boyunca gömülü ve unutulmuş bu dev Nazi makinesi. Sarı zırhlı ve omuzlarınızı titreten işaretlerle. Bu sadece gelişmiş İkinci Dünya Savaşı teknolojisi mi yoksa daha tuhaf bir şey mi? Naziler antigravitasyon teknolojisi üzerinde mi çalışıyordu? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşın ve Mystic Topic etiketini unutmayın. Numara dokuz, bir taş ocağında gizlenmiş klasik arabalar. Terk edilmiş bir taş ocağının molozlarının derinliklerinde değerli bir şey gizlenmiş olabilir mi? Cevap: savaş döneminde hayatta kalma, paslı çelik ve unutulmuş tarih. Kırsal Fransa'da İkinci Dünya Savaşı dönemine ait bir dizi araba uzun zamandır terk edilmiş bir taş ocağında keşfedildi. Bunlar askeri tanklar veya zırhlı kamyonlar değildi. Sıradan sivil araçlardı ve işgalci Alman kuvvetlerinden sessizce saklanmışlardı. bin dokuz yüz kırklarda yerel halk araçlarının işgalci Nazi birlikleri tarafından el konulmasından korkuyordu. Bu yüzden cesur bir adımla küçük kupalardan teslimat kamyonlarına kadar her türlü aracı karanlık taş ocağı tünellerine sürdüler. Yan yana park ettiler ve geride bıraktılar. Amaç savaş bitene kadar saklamak ve geri almak için güvenli bir zaman beklemek. Ancak yıllar geçtikçe ve savaşın kaosu yeniden inşaya dönüşürken araçlar asla geri alınmadı. yetmiş yıldan fazla bir süre boyunca bozulmadan durdular. Kaşifler ve tarihçiler nihayet siteyi keşfettiklerinde paslanmış lastikleri dağılmış, boyası solmuş ama hala bırakıldığı yerde duruyordu. Dikkati çeken sadece arabalar değil, onların temsil ettiği şeydi. Bu araçlar sıradan insanların eşyalarını korumak için olağanüstü adımlar atmak zorunda kaldığı bir geçmişe bir göz atmamızı sağlıyordu. Numara sekiz. Longbridge Fabrikası Tünelleri. Britanya'nın en önemli İkinci Dünya Savaşı fabrikalarından birinin altında unutulmuş bir prototip, karanlıkta mühürlenmiş onlarca yıl dokunulmadan kalmış. Savaş sırasında Birmingham'daki Longbridge tesisi yüksek alarmdaydı. Askeri üretim için ana bir site olarak Luftwaffe bombardıman saldırıları riskiyle sürekli karşı karşıyaydı. Üretimi korumak için mühendisler fabrikanın altına bir yeraltı tünel sistemi kazdılar. Bir kısmı sığınak, bir kısmı gizli laboratuvar. Yaklaşık seksen yıl ileri saralım. Şehir kaşifleri ellerinde el fenerleriyle uzun zamandır terk edilmiş bu tünellere iniyor ve etkileyici bir manzarayla karşılaşıyorlar: paslanmış ama hala tanınabilir bir Mini Clubman prototipi sessizce park edilmiş. İkonik şekli kutu gibi burnu kısa dingil mesafesi eğik ızgarası toz ve pas katmanlarının altında gizli kalmış. Ama bu tek buluntu değildi. Tünellerde deneysel çerçeveler, kısmi şasiler ve atılmış maketler dağınık bir şekilde bulunuyordu.
Bunlar muhtemelen British Motor Corporation'dan erken test modelleriydi. Bazıları alışılmadık tasarım özelliklerine, alternatif ön panellere, garip gövde yapısına veya üretime geçmeyen hibrit düzenlemelere sahipti. Peki neden geride bırakıldılar? Muhtemelen savaş sonrası üretim değiştiği için iptal edilen geliştirme araçlarıydı. Ancak diğerleri kasıtlı olarak saklandıklarını, savaş zamanı hava saldırılarından korunduklarını veya şirket yeniden yapılandırılırken unutulduklarını düşünüyor. Her durumda şimdi paslanmış, soyulmuş ve yağ lekeleriyle dolmuş mini prototip sadece bir merak değil. Savaş zamanı tasarımının yaratıcılığını ve baskısını temsil eden bir mekanik hayalet Britanya'nın en tarihi sanayi bölgelerinden birinin altında zamanın donmuş hali. Numara yedi. Nehir yataklarındaki Panther kalıntısı, kırk beş tonluk bir tankın on yıllarca bir nehirde kaybolması, bu nasıl mümkün olabilir? İşte ünlü Bulge Savaşı sırasında en şiddetli çatışma alanlarından biri olan küçük Belçika kasabası Houffalize'de bir İkinci Dünya Savaşı Panther tankının başına gelen tam olarak bu. bin dokuz yüz kırk dört kışında Alman ve müttefik güçler Ardenler boyunca çatışırken bir Panther tankı Houffalize'e girdi. Ancak kaos sırasında ya kaydı ya da kasıtlı olarak yakınlardaki nehre itildi ve savaş devam ederken suyun altında kayboldu. Yıllarca çamur akıntılar ve zaman tarafından gizlenmiş olarak kaldı. Savaş sona erdikten sonra yerel halk onu geri çıkarmak için çaba sarf etti. doksan dokuz bin pound ağırlığında bir şeyi çıkarmak. Bu ciddi bir çaba gerektirdi. Ancak bir kez kurtarıldığında Panther, kasabanın kalbinde bir anıt olarak kuruldu. Müzelerde yer alan birçok tankın aksine bu tank çoğunlukla dokunulmadan paslı savaş yorgunu ve ham halde bırakıldı. Bugün sadece bir makine parçası değil, bu sessiz bölgeden geçen acımasız çatışmaların bir sembolü olarak duruyor. Numara altı Hotchkiss H otuz beş tankı. Fransız kıyısının hemen dışında kumların içinde gömülü bir İkinci Dünya Savaşı tankının kalıntılarına rastlasaydınız, ne düşünürdünüz? iki bin sekizde Saint-Cecile plajında gelgitlerin paslı bir kabuğu ortaya çıkardığı tam olarak bu oldu. Bu kuleciği olmayan bir Hotchkiss H otuz beş tankıydı. Kıyıdan yaklaşık iki yüz yard uzakta bu Fransız yapımı araç bin dokuz yüz kırkların başından beri orada duruyordu zaman ve tuzlu su tarafından yavaşça yutulmuştu. Uzmanlar bunun Dunkirk tahliyesi sırasında terk edildiğini, İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun ve umutsuz anlarından biri olduğunu düşünüyor. Hotchkiss H otuz beş, savaş zamanı standartlarına göre büyük bir tank değildi. Yaklaşık yirmi iki bin pound ağırlığında ve on altı feet uzunluğunda olan bu tank hız ve hareketlilik için tasarlanmıştı. Hem Fransızlar tarafından kullanıldı hem de daha sonra Almanlar tarafından ele geçirilerek kendi operasyonları için yeniden kullanıldı. Peki bu nasıl kum ve dalgaların içinde yarı gömülü hale geldi? Bazıları plajı savunmak için kullanıldığını ve daha sonra devre dışı bırakıldığını söylüyor.
Diğerleri müttefik birliklerin geri çekilmesi sırasında kaos nedeniyle geride bırakıldığını düşünüyor. Her durumda doğa onu ortaya çıkarmaya karar verene kadar görünmez kaldı. Yerel tarihçiler ve meraklılar o zamandan beri kalıntıları korumak için çalıştılar. Kulesi olmadan bile tank savaşın acımasız çatışmaları ve panik içinde geri çekilmeleri tanımlayan sessiz bir işaret olarak duruyor. Numara beş. İkinci Dünya Savaşı L V T dört. Buffalo on üç tonluk bir amfibi savaş aracını kaybetmek ve ardından yetmiş beş yıl sonra bir İngiliz tarlasında gömülü halde bulmak nasıl mümkün olabilir? Bu İkinci Dünya Savaşı L V T dörttü. Buffalo'nun inanılmaz hikayesidir. Amerikan tasarımı olan bu amfibi paletli araç savaşın ilerleyen aşamalarında önemli bir rol oynadı. Su ve su basmış arazilerde askerleri ve ekipmanları taşımak için kullanılan Buffalo hem bot hem de tank olan gerçek bir hibrittir. Lincolnshire Birleşik Krallık'ta bu dev araç savaş boyunca yer altında yatıyordu. Operation Market Garden için hazırlıklara dahil olduğu veya sonrasında sel savunma operasyonlarında kullanıldığı düşünülüyor. Zamanla ya terk edildi ya da kasıtlı olarak gömüldü ve sonra unutuldu. Son yıllara hızlı bir geçiş yapalım. Bir grup tarihçi ve gönüllü aracı derin topraktan çıkardı. Çamur ve pasla kaplı olmasına rağmen Buffalo yapısı etkileyici bir şekilde sağlam kaldı. Şu anda yirmi sekiz yüz pound'dan fazla ağırlığında ve neredeyse yirmi altı feet uzunluğunda parça parça dikkatlice restore ediliyor. Bu sadece makineleri kurtarmakla ilgili değil. Bu hem Avrupa'da hem de Pasifik'te dönüm noktası oluşturan nadir bir müttefik tarih parçasını ortaya çıkarmakla ilgili. Numara dört. Sovyet T otuz dört yetmiş altı. İkinci Dünya Savaşı tankı. altmış iki yıl boyunca çamurda gömülü kaldıktan sonra aniden hayata dönerse ne olur? İşte Estonya'da hala ele geçirilmiş Alman işaretlerine sahip bir Rus yapımı tankın ortaya çıkarıldığı tam olarak bu oldu. Bataklık bir alanın altında gizlenmiş zaman tarih ve neredeyse herkes tarafından unutulmuştu. Tank savaş sırasında Alman kuvvetleri tarafından ele geçirilen ve yeniden kullanılan bir Sovyet yapımı T otuz dört olduğu düşünülüyor ve oldukça iyi korunmuş olarak bulundu. Topraktan dikkatlice çıkarılan araç savaş izleri gösteriyordu ama daha şaşırtıcı olan iç bileşenlerinin elementlere karşı hayatta kalmış olmasıydı. Detaylı bir temizlik ve restorasyondan sonra dizel motor başarıyla çalıştırıldı. Evet, yarım yüzyıldan fazla bir süre yer altında kaldıktan sonra bu İkinci Dünya Savaşı tankı bir kez daha haykırdı. Geçmişten gelen ürkütücü bir mekanik kalp atışıydı. Numara üçü Fort dokuzdaki Panther Tank gövdesi. Savaş makineleri kapandığında güçlerinin hangi izleri hala kalır? Polonya'nın Varşova kentindeki Fort Nien'de bir cevap yıpranmış bir Panther Ausf Tank gövdesi şeklinde geliyor. Sessiz, ağır ve hikayelerle dolu. Bu sökülmüş şasi Nazi Almanyası'nın en güçlü tanklarından birine aitti.
Panther Ausf G ciddi bir savaş alanı hakimiyeti için tasarlanmıştı. kırk dört tondan fazla çelik, neredeyse yirmi dokuz feet uzunluğunda ve savaşta ona ölümcül bir avantaj sağlayan eğimli zırh ile donatılmıştı. Polonya'dan geçen acımasız Doğu seferleri de dahil olmak üzere birçok cephede savaşa girdi. Bugün geriye kalan kısım Varşova Kalesi'nde İkinci Dünya Savaşı'nın yankılarının hala duyulduğu yerde duruyor. Tank gövdesinin artık kulesi veya paletleri yok ama bu onun etkisini azaltmıyor. Aksine açığa çıkan kabuk daha sert bir darbe vuruyor. Bu makinelerin bir zamanlar getirdiği yıkımın ve ölçeğin çıplak bir göstergesi. Neden geride bırakıldı? Muhtemelen Varşova'da süren yoğun çatışmalar sırasında terk edildi veya imha edildi ve hurdaya çıkmak veya eritilmek yerine kurtarıldı ve Polonya'nın savaş deneyimini güçlü bir hatırlatıcı haline getirildi. Numara iki. Lorraine otuz yedi L. Tam kapsamlı bir işgal kuvvetinden zırhlı bir askeri aracı nasıl saklarsınız? Fransız direnişi bunu başardı. Lorraine otuz yedi L ile. Savaş öncesinde hafif zırhlı bir ikmal aracı olarak tasarlanan Lorraine otuz yedi L ön cephe savaşları için düşünülmemişti. Yaklaşık on altı feet uzunluğunda, on dört bin pound ağırlığında ve zorlu arazilerde mühimmat ve malzeme taşıyabiliyordu. Ancak Fransa Nazi işgali altına girdiğinde her şey değişti, bu alçak gönüllü makinenin rolü de. Almanlar fabrikaları kontrol ederken birkaç cesur mekanikçi ve mühendis yer altında çalışarak Lorraine otuz yedi L'yi gizlice üretmeye devam etmenin yollarını buldu. Gizli atölyeler ve saklanmış parçalar kullanarak bu zırhlı araçlardan birkaçını tam olarak Alman kuvvetlerinin gözünün önünde inşa ettiler ve sakladılar. Ve burada durmadılar. Fransa kurtarıldıktan sonra direniş savaşçıları sadece sergilemek için onları ortaya çıkarmadılar, silahlandırdılar. Makineli tüfekler monte edildi, zırh güçlendirildi ve Lorraine otuz yedi L kurtarma sonrası operasyonlarda kullanılan savaş hazır destek aracı haline geldi. Numara bir. Trojan Tourer. Bir depoda gizli savaş öncesi bir İngiliz aracı Nazi işgali sırasında tamamen dokunulmadan nasıl hayatta kalır? Cevap Nazi işgali altındaki bir bölgede derin bir depoda ve çok iyi saklanmış bir araçta yatıyor. bin dokuz yüz yirmi altı Trojan Tourer ile tanışın. Sadeliği ve dayanıklılığı ile bilinen küçük tuhaf bir İngiliz aracı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman kuvvetleri Kanal Adalarını işgal ettiğinde sivil araçları askeri kullanıma el koydular veya hurdaya çıkardılar. Ama bu araç böyle olmadı. Bu Trojan bir Alman motor havuzuna veya bir hurda sahasına gitmedi. Kayboldu. Görünüşe göre kasıtlı olarak gizlenmiş duvarların, aletlerin ve on yılların tozunun arkasında gömülü bir bahçe deposuna saklanmıştı. Sahipleri işgalci kuvvetlerin araçları topladığını biliyordu. Bu yüzden onu güvende tutmak için cesur bir adım attılar.
Savaş boyunca Trojan gözden uzak, ulaşılmaz bir şekilde mühürlü kaldı. Bu bir askeri araç değildi. Zırhı yok, silahı yok. Sadece yaklaşık kırk milisaat maksimum hıza sahip bin yüz seksen sekiz pound ağırlığında on bir feet uzunluğunda bir İngiliz dört kişilik araç. Ama hayatta kalması ateş gücüyle ilgili değildi. İşgale karşı bir meydan okuma, mekanik formda sessiz bir direnişti. On yıllar sonra depo nihayet açıldığında araç zamanın neredeyse ona dokunmamış gibi dışarı çıktı. Bugün Guernsey'deki Alman İşgali Müzesi'nde sergileniyor. Olağan insanların olağanüstü koşullar altında sahip olduklarını koruma şeklinin korunmuş bir hatırlatıcısı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazla içerik için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Güncellemeleri kaçırmamak için zil simgesine tıklayın. Düşüncelerinizi duymak isteriz, bu yüzden aşağıda bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.